KONDOSAN.
Bir varmış, bir yokmuş. Ormanda hafta sonu bir kostüm partisi yapılacakmış. Süslü davetli olduğu için çok heyecanlıymış. Partiye bir melek olarak katılmak istemiş. Tüm hazırlıkları bitince ayna karşısında kendine şöyle bir bakmış ve demiş ki:
Gerçekten bir melek gibi oldum. Süslü, sen bu işi biliyorsun. Çok iyi biliyorsun.
Bu da nesi? Bu hafta sonu yapılacak kostüm partisine davetlisiniz. En farklı, en güzel kostümü giyene sürpriz ödül var. Ay, bayılırım sürprizlere, bayılırım ödüllere. <laughs>
Hain kurt kostüm partisi için kendisine çok farklı bir kostüm dikmeye başlamış. Kostümün tüylerini pamuktan, gözlerini kömürden yapmış. Kostüm neredeyse hazırmış. Tek bir eksik kalmış, o da fermuar.
Fermuarım yok ama bu süslünün bir sürü vardır. Hemen gidip ondan alayım.
Süslü'nün evine gelen kurt açık pencereden Süslü'nün diktiği kostümü görmüş ve çok kıskanmış.
Şu fermuarı alayım da görsün gününü. <laughs> Sürpriz ödül benim olacak.
Unutmadan şu bozuk fermuarı atayım. Nerede ki şimdi? Buradaydı. Neyse.
Ha, şimdi gerçek bir kuzu oldum işte. Partinin yıldızı ben olacağım. <laughs> Me, me, me.
Günler hızla akıp geçmiş ve parti vakti gelmiş. Süslü keçi parti alanına girdiği an tüm gözler üzerine çevrilmiş. Süslü keçinin alkışlandığını gören kurt kıskançlıktan çatlamış.
Şimdi sıra bende. Görsünler bakalım en güzel kostüm kimin? Tata!
O anda içeri polis girer.
Bir dakika. Sessiz olun. Bir saman hırsızlığı için buradayım.
Ha? Hırsız mı? Burada mı? Yazıklar olsun.
Bakalım polis bey bizde resme kimmiş bu hırsız?
Sen bir de benimle dalga mı geçiyorsun? Yakalayın!
Bırakın beni, ben masumum. Ben kurt, kurt. Tanımadınız mı?
Nasıl kurt? Sen bildiğin kuzusun işte. Kurt olduğunu kanıtla hadi.
Aa! Şu hırsıza bakın. Kurt numarası yapmak için neler yapıyor.
Sıkışan fermuar bir türlü de açılmayınca kendi yaptığı kostümden çıkamamış ve tutuklanmış.
Ama sürpriz hediyeyi kazanacaktım ben. <laughs> Hem de en istediğim şey bu hediye. <laughs> Kurtum ben yahu. Me. Me.
Bir varmış, bir yokmuş. Bir ilkbahar öğleni ressam keçi manzara resmi yapıyormuş. Ressam keçi doğa resimleri yapmaya bayılıyormuş. Resim yaparken ne saatin kaç olduğundan haberi oluyormuş, ne de aklında resmi dışında bir şey.
Kendim yaptım diye demiyorum ama harika bir resim oldu.
Ama resim gerçekten de harika olmuş. Nasıl olabilir?
Kurt her zamanki gibi kıskançlık krizlerine girmiş.
Ressam keçiymiş. Sen ancak benim kuyruğumu çizebilirsin.
Hain kurt ressam keçinin resminden daha güzel bir resim yapabileceğine pek eminmiş.
<laughs> Herkes kimin daha yetenekli bir ressam olduğunu görecek. Rezil olacaksın bacaksız keçi seni.
<laughs> Ne komik bir resim bu hain kurt. Ne resmi bu?
Ne resmi olduğu belli değil mi? Kendi resmimi çizdim işte. Nasıl? Yakışıklı görünmüyor muyum?
<laughs> İyi ama bu bir maymun. <laughs>
Ortalıklarda yok. Hemen planımı gerçekleştireyim. <laughs> Sanki senin resmin çok güzel. Biraz şundan sıkayım da daha da güzelleşsin. <laughs>
Aa, bu beyaz boya da neyin nesi? Ay, resmim bozulacak.
Heh, işte pandayla fil de geliyor. Şimdi senin resmini görsünler de kim daha iyi bir ressam anlasınlar.
Aa, arkadaşlar hoş geldiniz. Baksanıza resmim.
Bu resim bir harika dostum. Çiçeklerinin üzerine yağan kar taneleri. Sanatçı burada hayatta her şey olabilir demek istemiş. Soluğum kesildi. O kadar güzel ki.
Ya, demek resmimi o kadar çok beğendiniz.
Bembeyaz kar taneleriymiş. Ayrıca o karları ben yaptım ben. Siz resimden ne anlarsınız? Zevksizler.
Böylece hain kurtun planları bir kez daha suya düşmüş ve hikayemiz de burada sona ermiş.
Bir varmış, bir yokmuş. Çiftlikte son derece sakin bir sabahmış. Herkes uyuyormuş. Tavuklar, atlar, inekler, tavşanlar, hatta baykuşlar bile. Bir tek kişi varmış uyanık, dahi keçi. Tabii bir de her zamanki gibi bizim meraklı hain kurt.
Of, bir türlü olmuyor. Çalışmıyor. Neyse, pes etmek yok.
Keçi işine o kadar odaklanmış ki uzaklardan onu izleyen kurdu fark etmemiş bile.
O da ne? Neler çeviriyor yine bu? Buradan görünmüyor. Daha da yaklaşayım. Şimdi gizlice yanına yaklaşacağım. <laughs> Beni asla göremeyecek.
Aa, merhaba kurt. Ne işin var burada?
Hiç, geçiyordum. Sen neler yapıyorsun?
Süslü'nün partisi için bir balon şişirme makinesi icat ediyorum. Bak, buradan azıcık üfleyince diğer taraftan 10 balonu aynı anda şişirecek kadar güçlü hava çıkıyor.
Dahi planını anlatırken kurdun aklına da gene hain bir plan gelmiş. Eğer makine çalışırsa güçlü bir üflemeyle tüm yan komşusunun elmalarını ağaçtan kendi bahçesine uçurabilirmiş. Kurdun tek yapması gereken dahinin dikkatini dağıtmakmış.
Aa, bak şurada iki yaralı kuş var. Şu ağacın arkasında.
Hemen gidip bakayım.
Kurt balon şişirme makinesini alıp kaçmaya başlamış.
Dur kurt, dur. Henüz çalışmıyor, daha bitmedi.
<laughs> Beni kandıramazsın.
Kurt bahçenin yanına gelmiş, derin bir nefes almış.
Sana demedim mi? Daha bitmedi, bak olmuyor.
Ah, ah, uçuyorum. İndirin beni. İndirin.
Çalışıyor, çalışıyor. İcadım çalışıyor. Yaşasın. Meğer makinem en başından beri çalışıyormuş. Sadece yanlış borudan üflediğim için balonlar şişmiyormuş.
İndirin beni. Ben balon değilim. Anne!
Hey çocuklar! Yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.